Evet arkadaşlar, videomuza şu anda Gönenç de geldi.
Yani
Ateş vs su oynuyoruz. Ateş vs su oynuyoruz şu anda.
nerede?
Ateş vs su. Nerede? Abicim şaka yaptık tabii ki de. O da nerede nerede diyor. Oğlum tabii oynamayacağız.
Nasıl oynamayacağız?
Oynamayacağız işte.
Ne oynayacağız?
Bak bir de hala. Arkadaşlar şaka yaptık. Tabii ki de bunu oynayacağız.
Ne oynayacağız?
Oğlum, online şey işte. Abi söylemedim videomun başında. Hala unutuyor. Arkadaşlar online şey oynayacağız şimdi.
O ne? Ha şey. Doğru ya. Söylemedim. Lan bacağın gözüküyor.
Abicim bana ne?
Elin. Lan ben gözükmüyorum bak.
Aga Gönenç gözükmüyormuş yani. Arkadaşlar yanında Gönenç var bu arada gördüğünüz gibi.
Ya hadi. Görmüyor musun lan? Hadi be. Hadi.
Abicim şurası daha iyi bence.
Sildim lan.
Yok abi şurası değil. Ha, abicim bakın burada daha iyi görüyorsunuzdur. Yani böyle güzel yani bence burada dursun.
Ya elin duruyor ama elin elin.
Oyun başlıyor kesin şimdi. Dur umarım. Evet galiba oyun başlıyor şu anda. Oğlum ne zaman oyun başlayacak? Anlamadım. Arkadaşlar oyun dondu galiba. Evet, neden söyleyeyim mi? Çünkü şeyden bir keresinde denemiştim. Oyunun sesini çok açmıştım sonuna kadar. Benim sesim duyulmamıştı. O yüzden sesini kapattım birazcık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar.
Elin gözüküyor elin. Videoda beni görmüyorlar oğlum. Baksana şöyle.
Arkadaşlar pardon ama kamera nereden çekiyor? Ha buradan çekiyor, anladım. Normal kameradan çekiyormuş abi.
Öldüreceksin. Hı. Ben kim öldürüyorum? Beni öldürüyorlar.
Abicim sen korkma.
Beni öldürüyorlar işte. Hı. Depo. Neden gitti? Bu sefer.
Allah kahretsin. Hadi gezek. Annem izin verdi. Ne alakaydı? Abi yuh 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 can çok kötü. 11 can mı kaldı? Lan kim öldürdü beni? Anneciğim videodayız. Anneciğim videodayız.
Affedersin anne. Beni duydular Seren. Beni duydular.
Abicim sen varsa ben etrafıma bakıyorum oyunda.
Tamam mı? Grupları böyle nasıl sade tweet gibi bir şey.
Bazen ben de böyle boş yerlerde duruyorum.
Vallahi bak sen gruptakileri beğenileri takip ediyorsun.
Orayı seyrediyorum. Kimler öldü, kimler yaptı diye. Bu oyunda.
Takip ediyorsun. Beğenilerini, birilerini beğeniyorsun.
Ay başka oyunda bir keresinde yapıyordum böyle.
Onlar senin, onun takipçileri senin gönderilerini
Aha.
Ha, bu bizim adam mı?
beğeniyor falan takip ediyor, anladın mı?
Evet, bizim adam.
Böyle
Bir renk olsa öyle.
Mor.
Üstünde böyle mavi bir renk olsa bizim takım o, tamam mı?
ilerliyor olabilir ama ilk başta o 4000 5000 öyle oluyor.
Korkma. Zaten vursam bile yani mermi atmıyor.
Hani bu yeni hesaplar düşüyor falan böyle bilmem ne falan gibi.
Atmıyor. Bu arada oyun kendi terörist gördüğünde kendi tarıyor oyun.
Onların kendileri kendi hesapları takipçileri falan yükselsin yapıyorlar aslında, para karşı falan da değil.
Nedense böyle yapmışlar oyunu işte. Abicim yuh. Abicim yuh.
Hı hı. Şimdi bana bakırsan bir örnek veriyorsun ya ben diyorsun.
Öldü.
Ne yapıyorsun sen?
Lan.
Bana en iyi
Öldüm.
Aa, araba abi nasıl
yazılı böyle.
Uf, silaha bak.
oldular ya?
Bu silahı sakın. Bu silah kayboldu.
Sana bir şifre veriyor.
Abi bu silah nasıl? Güzel, tamam.
Sen yoruma yazıyorsun.
Ben bıçakla öldürüyorum adamı.
O şifreyi verdi ya sana grupta.
Bıçakla mı? Bu arada bıçak bir işe yaramıyor.
O hashtag'e giriyorsun.
Nedense.
Bence değil.
Düşüyor ya.
Sen bu oyunu oynuyor musun?
Sonra beğeniyorsun ya. Onların yüzlerce beğenisi oluyor.
Yok. Ama başka oyun.
Ne?
Başka oyun.
Çok garip ya.
Ha, başka oyunlarda hep böyle yapıyorsun.
Ben de yani hiç araştırmadım yani.
Şu an dediklerini yapıyorsun.
Hiç böyle bir amacım da yoktu.
Lan ben bu sokağa çıkma oğlum. Senin sokakta hep ölüyorum.
Yok canım gitmiyor. Ha, bu yüzden gidiyormuş. Salaklar. Pardon arkadaşlar. Allah arkamdan geldiler oğlum.
Hadi gel. Bir kez ben değil mi ya?
Yan basma.
Yaptığım o şifreyi bir şifre veriyor sana.
Sen bunu hiçbir şey yapamıyorsun.
Abicim tamam arkadaşlar bir kere de
Kim?
Ben en
oynasın hadi.
Ben
başta ya da en
Al.
yeneyim ki.
yeniler yazıyor ya. En yeniler yazıyorsun.
Şöyle şuradan oynatabiliyorsun, şöyle bak.
Sen onları
Ha.
Gördün mü?
beğeniyorsun, emojiyi veriyorsun.
O kendi böyle çıktırıyor o sana.
Bir gönderi yapıyorsun ya. Başına şu emojiyi koyuyorsun. Tamam. Ama verdiği saat mesela 23.30'da 24.30 arası.
Ha.
Sana ne zaman verdi?
Lan nereye çık?
23.30'da.
Abicim aşağı in.
Önünde sadece 100 görüyor.
Gideceğim.
Dönerek işte ya. Oraya gir be abicim.
Sonra sana beğeni yapanlara geri dönüş yapıyor.
Abicim gir oraya gir.
Dur.
Engellemişim yoksa yüzlerce
Lan bir dur, nereye git?
Abicim şuraya gir.
engel yaparsan ben engel işte.
Mahalleye nasıl gireceksin? Şuraya gir sonra.
Gideceğim abi. Biliyorum.
Hani diyor ya en yeni almadım, çöpe almadım diyor
Abicim oraya girsene bir. Tamam girdin mi?
Burası
Sonra abicim
ya.
boş mu?
orası değil öbür taraftan çık.
Tamam biliyorum da.
Kaldı.
O abicim biliyorum ya.
İşte bu kadar.
Lan bu çıkmıyor lan.
Aynen yani neler var.
Lan.
Lan.
Oğlum canın azalıyor.
Nereden vuracağım?
Oğlum o kendi tarıyor.
Ağzımda
Üstüne getir, kendi tarar o.
Bana
Teröristin üstüne getir. Üstünde mavi renk olanlar terörist.
yeter diyorum, diyorsun. Olabilir Evet.
Öldüm ben. Nasıl mavi anlamadım.
Agacığım sen bir işe yaramıyorsun, bari ben alayım.
Öldüm ya ne oldu?
Öbür kameralara bakalım. Burada da kimse yok.
Bırakıyorum
Bu öbür kamera.
bana geldi. Bana
Bu.
ya buna koysa
Mustafa Eker'in sofrası. <laughs>
Gömlek kaydırır, yukarı kaydırır.
Çok güzel.
Hadi be. Onlar öyle işte.
Buraya girsene. Ne oldu?
Ne?
Ha,
Babacığım dur şimdi. Buradan nasıl iniyoruz?
Herkesin bitirmek istiyorum nasıl
Şuraya gir.
Ne olacak bakalım.
Ha bak şurada açılıyormuş kapı. Bu sefer de buradan çıkacağız.
İstemem ben artık.
Abicim şuradan iniyoruz şu anda. Aslında şuradan iniyorduk.
Rahat rahat paylaşabilirim.
Abicim terörist çıktı.
Çünkü neden biliyor musun?
Öldü.
Tanıdık olunca aman bu da bıktım bundan. Aman bıktım.
Cehennemimiz gider gider.
Ama bu da gönderime ben yapmak zorundasın.
Cehennemimiz gider gider.
Ben başka oyun oynuyorum değil mi?
Ben yani düşmek zorundasın.
Arkadaşlar bu arada oyunda şey özellikler var.
O mesela aman bundan da bıktım. Aman paylaşayım yeter yapmayacağım, anladın mı?
Oyunda ben aslında tabanca alabiliyorum.
Ben o yüzden istiyorum ki hani kimse tanımasın beni.
Yani bu özelliği sadece söylüyorum. Nasıl? Nasıl? Dur arkadaşlar.
Hı.
Kimi?
Aha ben işi bitirdim bile. Bak bir şey yapayım mı?
Sen kendi evine çiçek almışsın
Dur ben şeye oyuncuya bir merhaba diyeceğim.
Ama sen çok kontrol ediyorsun biliyor musun? Bilmiyorum.
Hello.
Bugün yemekhaneden yemek yapıyorum. Tabii herkes baktı. Benim düşündüğünüz gibi değil, paylaşmayacağım.
Geri git bak.
Lütfen.
Ben
Eray oradan bakıyor, Ergin oradan bakıyor, Özge Hanım da oradan bakıyor. Ceylan oradan bakıyor. Herkes bana bakıyor yanında. Ben oradan oraya koymuşum kendimi.
Civele gibi. <laughs> Civele gibi.
Player mi? <laughs>
İyi, ben gördüm ya. <laughs> Kendime çekiyorum kendime. Kendime.
Bak Mary, onun işini bitirmek için çok güzel bir şey buldum. Versene bana. Çok güzel.
Herkesin işini bitirmek için mi?
Mavidekileri öldüreceğim. Mavidekileri.
Herkesin işini bitirmek için mi?
Evet.
Abicim al.
Açsın oyun.
Sonra abicim.
Ben de böyle mümkünse beni kimse tanımasın yani.
Tam bu ne ya?
Bu ne lan?
Saçma sapan bir şey.
Koyacağım hep böyle düşündüm yani.
<laughs>
Vallahi bak.
Evet.
Lan dur kapanacak. Nerede ama? Ne kapat lan?
Kapanmıyor. Bu ne abicim ya? Böyle bir reklam mı olur? Pis reklam seni.
Bakın.
Abicim şunu çekeceksin ama o onu çekmiş. Nedense. Salak.
Şunu.
Ha yanlış yaptım.
Gülçin. Ne
İşte o şifre o.
Kapa.
Abicim.
Nereden gideceğiz?
Abicim.
Ne olacak şimdi?
Ha, gitmek için yer yok.
Bunu nasıl sileceğim şimdi ben?
Çıkmak için buradan.
Ay şurada.
Silmem lazım
Neden? Ya ne?
Ya.
Kayıt duraklatıldı.
Neden?
Bu
Neden?
Şimdi kütüphane değil mi?
Abi neden oldu böyle bir şey?
Hayır, duraklatılmış video hala var.
Oğlum bu akşam üzeri çektim. Bir de bundan aldım bir tane.
Aa, bundan gene var herhalde bu dedim.
15 lira.
Lan çıksana.
Baksana evi kudu motive ol, git neler yapacağım, mantar bulan
Lan çıksana oğlum hadi.
Tamam.
koyarsın.
Aha, çok güzel bir şey.
Yalnız ben bunları nasıl sileceğim ya?
Ben bunu açayım ya.
Abicim umarım kayıttadır şu anda. Az önce kayıt duraklatıldı diyor. Nedense bilmiyorum. Az önce sen neden lan dedin?
Hadi. Boş ver şimdi. Ya şimdi çok güzel bir şey buldum, mahalleyi öldürmek.
Al oğlum.
Şurada bir şey. Lan.
Al savaştan tuttum.
Tamam. Bunu bir post paylaştım. Böyle tek bunu paylaştım ya.
Çıkın.
Çok oluyor.
Bunlar bizim. Hoş kazanımı öldürelim.
Ne koyacağım? Şifreyi.
Abicim nedense o ne koymuş ona? O ne?
Akşam kadar paylaşım olacak.
Şöyle önde dursun daha güzel oluyor arkadaşlar. Önde dursun.
Allah gittim.
Böyle daha güzel oluyor.
İyi akşamlar.
Ha Buse. Gönenç.
Ne?
Ah şimdi.
Bizim skoru göremiyoruz yalnız. Bari şurayı göreyim de öbür tarafın skorunu görmeyin.
İyi akşamlar Gülen.
Biz 5 kişi vurmuşuz. Tamam. Güvenli de okey. Nasıl? Deli. Deli. Deli deli etmeyin beni deli de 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 de. Şarkı hatırladım. Ben Zero Django. Ringo.
Bakıyorum ya. Diyor ki hemen diyor paylaşma diyor. Yoksa diyor beğeni yani beğeni altlarda kalır. Az beğeni gelir sana diyor. Yani mesela 24, 28, 24, 30 arasında ya. Ondan o saatlerde yap sonuna doğru yap diyor.
Tamam, şu an tam vakti o zaman.
Gitmiyor sadece. Düzenlemiyor beni.
Arkadaşlar nedense hep kızlar daha iyi vuruyor.
Ne değil ki bu?
Şu kız da beni öldürüyor.
İngilizce yapacaktım.
Anneciğim.
Ekmek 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 ekmek
Anneciğim video çekiyoruz. Evet sayın yolcumuz geliyor.
Öyle bir şey bunları.
Mükemmel bir atlayış.
Ne kadar Güzel mi? Benim hiç saçım falan var mı?
Abicim Gönenç nerede?
Kırmızı. Evet, öyle o zaman. Ya da var bir tane beşli çaydanlık.
Aga.
Beşli çaydanlık 400 lira.
Arkadaşlar durun bir.
Hani böyle tek bir tane yani.
Üçümüz bıraktık.
Hani şunlardan var benim bir tane. Sen market alıyorsun.
Ah. Ah.
Ben de şunu biliyorsunuz.
Nasıl?
Bir de onun böyle çok böyle acı yeşil vardı.
Gönenç'e.
Bir de böyle beyazı vardı. Ama çok öyle
Arkadaşlar ne yapalım?
Yani onları şeyde yastık almaya girdiydik.
Biz de yalnız oynayacağız. Ne yapalım?
Kapının önüne. Zaten böyle ayrılmış zaten. Onları sonra yine uğraştım. Ama kirleri gördüm. Ben böyle bundan bir koyuyor. Çok güzel. Olmuyor yani. Ama şeyden yani böyle yiyebiliyorsa böyle çok böyle oluyor. Yok arkadaşlar.
Bir tane.
Benim
Arkadaşlar durun. Durun neyse. Bu oyunu falan.
Nerede?
Piu, burası benim lan. Havada patlattım bombayı.
Ay baba.
Selamun aleyküm.
Güzel
Abicim iyi vuruyorsun. Ama bunu da öldüreceğiz kesin. Ay, evet.
Ne
Nereden bildim ama.
Gerçekten
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar zaten Gönenç de gitmişti. Ben de artık videoyu kapatayım.
Ben konuşuyorum burada. Kapat videoyu bence.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bay bay ve görüşürüz.